Ananı sikeyim.
Ne diyor?
Yarram.
Tamam biz birbirimizi görmeden şey yapalım. Sen tünelde kal tamam mı? Ben tünele giriyor gibi yapayım. Sen de çıkıyor gibi yap.
Tamam sen şu an ben nereye geçeyim ama sen neredesin şu an?
Tünelin içine gir. Tünelin içine gir. Ben de üst kutudan zıplayıp tünele gireceğim. Sen tünelden çıkacaksın o sıra tamam mı?
Hı. Tamam ben tünelden çıkıyorum.
Siktir git tünele.
Açtım.
Tamam dur dur. Söyleyeceğim şimdi. 3, 2, 1. Nerede amına? Ananı sikeyim tek seferde başardım. Hadi şimdi. Hadi şimdi. Nerede amına? Ali Ali ne yapacağız biliyor musun? Sen üste çık ben oradan zıpla ben de geleyim tamam mı?
Tersine mi yapacağız?
Aynen aynen. 3, 2, 1. Nerede adam? <laughs> Hadi şimdi bir daha yapacağız. 3, 2, 1.
<laughs> Dur yanlış oldu arkandayım ben ama.
Gelmiştim. Aha.
Sen şey yap bak Efe. Sen BR'den gel. Tamam sen BR evden atla. Ha, çıkıyorlar yavaş yavaş. Tamam. Sen şimdi sen genişten alarak gel tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
Nerede amına koyayım? Aa nerede ya?
Ne gözüküyor yer.
Ali, Ali şimdi ben kutunun üstünden zıplayacağım. Sen de kutunun altından git tamam mı?
Tamam. Kutunun altındayım ben zaten.
BR'deki. Tamam. 3, 2, 1. Nerede ya? <laughs> Aa, arka diyor. Aa nerede arka acaba? Hani aa? Hani? Ananı sikim önümdeymiş. <laughs> Nerede oğlum? Hani şimdi ben tünelden gidiyorum sen genişten al tamam mı?
Ben BR'den atlayacağım ben tamam.
Ay amına sikeyim.
Dur. <laughs>
Dur ben de üstünden zıplayacağım altıma geç. Üst. Nerede ya? Kutuları tarayayım bakayım.
Adam kalmadı ama. Adam kalmadı ama.